Polis Diego Maradona'nın doktorunun kliniğini ve evini bastı. Arjantinli savcılar, Diego Maradona'nın doktorunu futbol efsanesinin dört gün önce ölümünün ardından olası bir cinayeti için soruşturuyor. Buenos Aires polisi, ameliyat sonrası Maradona'nın tedavisinin ihmal edilip edilmediğini belirlemeye çalışırken, Leopoldo Luque'un evini ve özel kliniğini aradı. altmış yaşındaki Maradona, iyileşmekte olduğu evinde kalp krizinden öldü. Doktor Luque suçlanmadı ve herhangi bir suçu da reddediyor. Maradona, Kasım ayının başlarında beyninde bir kan pıhtısı bulunması üzerinde başarılı bir ameliyat geçirdi ve alkol bağımlılığı nedeniyle tedavi edilmesi gerekiyordu. Kızları, babalarının ilaçları hakkında ayrıntılı bilgi almak için baskı yaptı. Soruşturma neye odaklanıyor? Pazar sabahı yaklaşık otuz polis memuru otuz dokuz yaşındaki Doktor Luque'nin evine baskın düzenledi ve yirmi polis memuru başkent Buenos Aires'teki kliniğine gitti. Baskınlar, Maradona'nın evdeki son günlerinin resmetmeye çalışan savcılar tarafından emredildi. Yetkililer, bilgisayarları, cep telefonlarını ve tıbbi notları aldıklarını söylüyorlar. Yıldız'ın evde iyileşmesinin klinikten taburcu edilmesinin koşullarını karşılamadığına dair şüpheler var, örneğin madde bağımlılığı konusunda uzmanlaşmış yirmi dört saatlik hemşire ekibi, doktorların nöbetçi varlığı ve beklemede defibrilatör ile donatılmış ambulans. Yetkililer, Doktor Luque'nin Maradona'nın evinde iyileşme düzenlemelerine karışıp karışmadığını bilmek istiyor. Doktor Luque'nin savunması nedir? Futbolcunun kişisel doktoru olarak tanımlanan Doktor Luque, pazar günü duygusal bir basın toplantısında, bir arkadaşının hayatını kurtarmak için elinden geleni yaptığını söyleyerek ağladı. Maradona'nın son zamanlarda çok üzgün olduğunu söyledi. Doktor bir noktada gazetecilere karşılık verdi, ne için sorumlu olduğumu bilmek istiyorsun. Onu sevdiğim için, ona baktığım için, hayatını uzattığım için, sonuna kadar geliştirdiğim için. Doktor imkansıza kadar yapabileceği her şeyi yaptığını söyledi. Ardından, yetkililerin araştırdığı bazı endişelere değinen Doktor Luque, rolünün gerçekte ne olduğu konusunda şüphe uyandırdı. Bana sorarsan ben beyin cerrahıyım ve işim bitti. Onunla işim bitti, dedi Kasım ameliyatına atıfta bulunarak ve Maradona'nın evde iyileşmesine karar vermek onun sorumluluğu değildi. Doktor Luque, son yıldızı yönetilemez olarak nitelendirerek, Maradona bir rehabilitasyon merkezine gitmeliydi. Bunu yapmak istemedi dedi. Ayrıca neden defibrilatör olmadığını veya Maradona'nın evinin dışında ambulans bulunmamasından kimin sorumlu olduğunu bilmediğini söyledi. Ve ekledi, Diego çok üzgündü, yalnız kalmak istiyordu ve bu kızlarını, ailesini ya da etrafındakileri sevmediği için değildi.